Me love me ladies, seven seven love, me love me ladies. Not tell me to give up, none of me ladies. Not tell me to give up, none of me ladies.
Son görseldeki sorularımıza geçelim. Bu görsele bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? En çok satılan iletişim aracı cep telefonudur. Hayır kardeşler. Böyle bir istatistik veri burada verilmemiş. Cep telefonları sesli görüşmeden daha fazla imkan sağlar. Bu çıkartılabilir çocuklar. Yani bakın bu telefonun bir sürü özelliği var. Ama sesli görüşme özelliği bir tane. Yani bundan çok daha fazla işe yarayabilirmiş. Cevap Bursa. En yaygın iletişim aracı cep telefonudur. Biliyoruz biz evet ama yani çıkmaz, buradan çıkmaz. Cep telefonları bilgisayarların yerini almıştır. Evet ama buradan çıkmaz çocuklar. Bu metinde anlatılanlar aşağıdaki tablolardan hangisine doğru verilmiştir? Hande, Sevtap ve Özge hafta sonu için spora yazılmak istemektedirler. Ancak üçünün de hem iş saatleri hem yapmak istedikleri sporlar farklıdır. Üç arkadaşın hafta sonu yaptıkları ile ilgili bilinenler şunlardır. İki kişi beraber kickboksa gitmiştir. Kickboksa giden iki kişi var, burada var, burada var, hepsinde var. Tamam, bu bize bir şey ifade etmedi. Sevtap pazar günü yüzmeye gitmiştir. Sevtap'ın şu bakayım yüzme var burada, bu duruyor, bu duruyor. Bu cumartesi değil, pazar günü gitmişti. Bu da C'yi eledik. Hande pazar günü evden çıkmamıştır. Bakalım Hande pazar günü nerede? Hande'ye bakalım pazar var mı? Pazar var mı? Pazar var mı? Pazar var. Burada var. O zaman bu yanlış kardeş. Hande'nin pazar günü ne dair hiçbir planının olmaması lazım. Sevtap dövüş sanatlarını sevmemektedir. Burada dövüş sanatı, dövüşlü bir şey ne var? Kickbox var. Bakalım Sevtap kickbox yapmayacak burada. Bakın burada yapmamış, bu olabilir. Burada Sevtap kickbox yapmış. Bu da elendi. Adana kaldı arkadaşlar. Artık neredeyse her evde internet var. Araştırmalara göre internette geçirilen zaman gittikçe artıyor. İnternette geçirilen zaman eğlenceli olabilir. Yeni insanlarla tanışabiliriz. Ama unutmamamız gereken şey internetin güvenli alanlarının az oluşu. İnternet arkadaşlarım gerçekten yani tehlikeye açık bir sistem. Normal şartlarda birisi, bir yabancı sizin yanınıza gelse konuşmak istese onu uzaklaştırırsınız veya onunla konuşmak istemezsiniz, yabancı bu. Ama birisi arkadaşınızın profilini taklit ederek sizinle konuşup size zarar verebilir. O bakımdan internette tanımadığınız, hatta tanıdığınız insanların da garip davranışlarını hemen fark edip onları haberdar etmeniz veya kendinize mukayyet olmanız gerekiyor. İnterneti kullanırken fazla da kaçırmamamız lazım. Hepimiz artık bu çağda interneti fazla kaçırıyoruz ama faydalı kullanmak lazım. Kendinize dikkat edin çocuklar.
Bu parçada anlatılana uygun görsel aşağıdakilerden hangisidir? Burada sanırım yani çok zaman harcadığımızı gösteriyor. Burada internette pek çok işimizi gördüğümüzü gösteriyor. Burada yani bir ailenin içerisinde internet kullanımının gayet huzurlu ve mutlu olabileceğini gösteriyor. Ama burada sizin gibi ponçik bir çocuğun karşısında kötü niyetli birisi var ve şu da arkadaşım onun kötü niyetli olduğunu görmesini engelliyor ister istemez. Burada tehlikeye küçük çocuk açık bir durumda. Cevabımız Adana. Dünya genelinde her yıl 300 milyon ton plastik ve 500 milyar ila 1 trilyon arasında plastik poşet üretiliyor. Plastikler tek kullanımlık tüketim amaçlı üretildiği için neredeyse üretilen plastiğin yarısı çöp sınıfına giriyor. Önemli bir kısmı ise denize atılıyor. Kardeşler burada deniz var, burada deniz var, burada deniz var. Hatta adam balık yerine deniz plastik tutuyor. Ama arkadaşım Denizli'de evet çöp var, evet plastik var ama deniz yok. Cevabım Denizli olarak karşıma çıktı. Önümüzdeki derslerde denemelerle devam ediyoruz. Kendinizi hazırlayın. Türkçe denemesi yapacağım sadece kendi dersim için. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Love me ladies, tell me, love me ladies. Not tell me to give up, none of me ladies. Not tell me to give up, none of me ladies.